İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar.
İyi akşamlar dostlar.
Habere, grafiğe geçmeden önce habere şöyle bakalım, ondan sonra yorumlayalım. yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş saat on iki yirmi sekize geldi. Kamu aydınlatma platformuna Agrotek Yüksek Teknoloji ve Yatırım A Ş özel durum açıklaması. Haber gerçekleşirse arkadaşlar orta ve uzun vadede ciddi anlamda pozitif etki etme ihtimali var. Joyance Teknoloji ve Grid Studio ile Al ile stratejik işbirliği hakkında arkadaşlar. Hem teknoloji şirketi hem yapay zeka şirketi anladığımız kadarıyla. Ne diyor? Şirketimiz Çin merkezi drone, drone üreticisi Joyance ve Birleşik Arap Emirlikleri merkezi yapay zeka yazılım şirketi Grid Studio ile yeni nesil drone teknolojisinin geliştirilmesi ve üretimi ve pazarlamasına yönelik stratejik işbirliği anlaşması imzalamıştır arkadaşlar. Bakın bunlar neyle, bu kapsamda dronlar ne iş yapıyormuş arkadaşlar? Tarımsal alanlarda ilaçlama, gübreleme, tohumlama, bitki sağlığı analizi ve verim takibi, afet ve acil durumlarda termal görüntüleme ile erken tespit, alan taraması ve müdahale destek görevleri, enerji ve endüstriyel alanlarda ise güneş enerji santrallerinin temizliği, yüksek yapıların bakım ve kontrol yap-, e, operasyonları gibi görevleri yerine getirmesi öngörülmektedir diyor arkadaşlar. Şirketimiz bu pazarda ilk on sekiz ay içerisinde toplam iki bin adet drone üretim ve satış rakamına ulaşmayı hedefliyor arkadaşlar. beş yıl içerisinde bizim gördüğümüz bu. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Peki grafik ne diyor arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman hisse arkadaşlar bakın tam böyle yavaş yavaş dip oluşumu, aslında biraz hacim daha artması lazım ama dip oluşumu arefesinde gibi gözüküyor. Bir Bollinger Band'da daralma var. Kısa vadede belki tepki hareketi gelme ihtimali var ama arkadaşlar orta ve uzun vadede eğer ki geliştirirse kendini şirketler olumlu pozitif etkiler görürse arkadaşlar ilk zirveyi kırk yedileri belki zorlama ihtimali karşımıza çıkabilir, haberiniz olsun. Çünkü haber gayet de güzel. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.